Line T V ekranlarından merhabalar. Yerelde bugünle haftanın ilk gününde siz değerli izleyicilerimizin karşısındayız. Line T V olarak Türkiye gündemini, Bursa gündemini tutmaya devam ediyoruz. Bugün önemli bir konuğumuz var. Cumhuriyet Halk Partisi Yenişehir İlçe Başkanı Ahmet Köse ile birlikteyiz. Sayın Başkanım, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar efendim.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Sizlere de hayırlı Ramazanlar.
Başkanım, Cumhuriyet Halk Partisi baktığım zaman Türkiye genelinde ana muhalefetin en etkili partilerin başında geliyor. Yine Yenişehir'de de yıllardır Cumhuriyet Halk Partisi vatandaşlarla birlikte sahadasınız. Başkanım, istersen öncelikle yerelden başlayalım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Yenişehir'de e, tespit ettiği eksiklikler neler efendim?
Ee, Yenişehir'de en büyük, en önemli eksiklik e, hayat pahalılığı, geçim sıkıntısı, e, vergilerin e, yüksekliği, e, kapanan e, dükkanlar, e, şehrin altyapısı ile ilgili eksiklikler var, trafik sorunumuz var, e, park sorunumuz var. E, çiftçilerin özellikle e, girdileri çok yüksek, e, gübre, mazot, e, yem. E, ayrıca ürünlerini pazara götürdüğünde yok pahasına satıyor. Belki de en büyük sorun e, Yenişehir özelinde, çünkü çiftçi memleketi burası. E, bunun dışında Yenişehir'de e, sularımız içilmiyor. Bunu, bunu söylemek lazım. E, Özellikle üniversitede kalan öğrenciler var. Bunlardan da bahsetmek lazım. Bunların barınma sorunu var. Ee, bin beş yüze yakın öğrenci barınıyor, kalıyor Yenişehir'de. Ee, Bir e, öğrenci yurdu yok. Ayrıca bu çocukların çoğu, çoğunun ailelerin gelir e, seviyeleri düşük aileler. Bu çocuklar belki de günde bir öğün yemekle okula gidiyorlar. Bunlar e, sosyal devletin el atması gereken konular. E, bu konu es geçilmemesi gereken konu. Ayrıca bu çocuklar e, yurt bulamadıkları için Yenişehir'deki kiralık e, apartmanlara, dairelere e, gidiyorlar. E, bu da şehirdeki kiraların e, yükselmesine neden e, oldu. Özellikle bu dönem e, pandemi de, e, nedeniyle iki yıldır e, uzaktan eğitim yapılıyordu. Bu defa bir ve ikinci sınıflar e, gelince Yenişehir'de bin liralık ev oldu iki bin lira. Sanki Bursa'da çekirgede e, ikamet ediyormuşuz gibi bir durum oluştu o açıdan. Onun dışında e, Yenişehir'i ve Bursa'yı e, Bilecik'e bağlayan hem tren yolu hem karayolu e, hükümetin e, defalarca projelendirmesine rağmen, e, tarihler vermesine rağmen e, dedikleri tarihte hiçbir zaman bitmedi. Yılan hikayesine döndü. Şurada e, ondan da bahsetmek lazım. Yenişehir İnegöl arasındaki e, yol özellikle Söylemiş'e kadar Subaşköy'den sonra dört kilometrelik yol dört senede bitirilemedi. Bitirildiyse de e, üzerine yola yapılan kaplama, asfalt niteliksiz ya da bozuk ya da e, bir yerlerde problem var. Yenişehir'de e, başka söylenebilecek belki çok çok sorun var da e, ilk etapta aklıma gelenler e, bunlar oldu.
Başkanım peki e, gerek yerel yönetim gerekse diğer siyasi parti ilçe başkanlarıyla sonuç itibariyle hepinizin, hepimizin e, sevdası Yenişehir. Bir araya geliyor musunuz? Sorunlar konuşuluyor mu?
E, bu soru ilk soruyla da alakalı. En önemli sorunlarımızdan bir tanesi de oydu. Siz sorunca hatırladım. Biz e, Yenişehir'de e, şehri yönetenler e, bir araya gelemiyoruz. Bir e, kent konseyi var. Bütün e, kentlerde, şehirlerde var bu. Ama Yenişehir'de bir kez bile toplanmadı. Oraya bir masa etrafına e, şehri yönetenler, siyasi parti temsilcileri gelsek, e, sorunlardan bahsetsek, aynı zamanda çözümlerden bahsetsek, belki e, her şey daha da kolaylaşacak. Ayrıca bu e, samimiyeti e, de beraberinde getireceği için siyasetin seviyesi yükselecek belki de. E, dostluk bu şehrin e, geneline de yayılabilecek bir şey. Biz birbirimize karşı e, insani duygularla yaklaştığımızda
Aslında fotoğraf çok önemli başkanım. Yani diğer siyasi parti ilçe başkanları, yerel yönetimler, vatandaşa verilebilecek ılımlı fotoğraflar, ılımlı mesaj hem ilçe halkı nezdinde hem de Türkiye genelinde bir örnek olabilir değil mi?
kesinlikle olabilir. E, biz siyasiler şunu e, aklımızdan çıkarmamalıyız. Sokakta e, dolaşan sıradan vatandaşları e, kendimizden daha e, zeki ya da daha akıllı e, olarak görmek, kabul etmek e, durumundayız. Onu yok saymak ya da e, ben söylerim ama fark etmeyebilir, anlamayabilir yaklaşım içinde olmak doğru değil. E, en basit e, küçük çocuktan en yaşlısına kadar herkesin, e, herkeste empati kurma yeteneği olması lazım siyaset yapan her, e, insanların. E, dolayısıyla e, söylediğimiz her şey aslında insanların e, insanlar da karşılığını buluyor, fark ediyorlar, fark ediyorlar kesinlikle.
Başkanım baktığımızda yavaş yavaş Türkiye seçim moduna hazırlanıyor. Önümüzdeki yıl genel seçimlerin yapılması bekleniyor. Diğer siyasi partilerin e, temsilcileri, ilçe başkanları ve örgütler sahadalar. Yenişehir'de Cumhuriyet Halk Partisi önümüzdeki genel seçimlere hazır mı? Bununla ilgili çalışmalarınız devam ediyor mu efendim?
Biz e, erken seçim olasılığına e, olasılığını dikkate alarak e, bir e, hazırlıklarımızı yaptık, e, tamamladık. E, yarın e, seçim olsa e, biz teşkilat olarak e, e, sandık kurulları anlamında e, hazırlıklarımızı bitirdik. E, dolayısıyla e, hazırız. Bunu, bunu rahatlıkla söyleyebilirim.
Yine baktığımızda Cumhuriyet Halk Partisi Yenişehir'de hep ikinci parti konumundaydı. Geçtiğimiz yıl Türkiye genelinde Millet İttifakı ve Cumhur İttifakı seçime girdi. Yenişehir'de de Millet İttifakı'nın ortak adayı e, İyi Parti'den Sayın Ercan Özel yerel seçimlere girdi. Rakibi Davut Aydın karşısında kaybetti. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin baktığımız zaman köklü bir tabanı var. Cumhuriyet Halk Partisi içinde çok değerli insanlar var. E, tabii belki daha konuşmak için erken ama kamuoyunun beklentisini sormak istiyorum müsaadenizle. E, önümüzdeki yerel seçimlerde tekrar e, Millet İttifakı devam ettiği kapsamda diye soruyu sormak istiyorum. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı mı olacak yoksa tekrar İyi Parti'ye mi verecek? Özellikle kamuoyunu bunu merak ediyor.
Şimdi aslında bunu konuşmak e, için erken. E, önümüzde bir e, muhtemel bir erken seçim var. Genel seçimler var. Aslında ondan sonra gündeme gelmesi gereken bir konu ama e, Yenişehir'de de ısrarla sorulan, merak edilen bir e, husus bu. E, geçen dönem yerel seçimlerin öncesinde bu ittifakla ilgili e, genel başkanların ortaya koyduğu bir yapı vardı. Biz bu yapıya e, saygı gösterdik. Bu E, sorumluluk gereği ortaya çıkan adayı ve durumu e, reddetmedik ya da e, uyum gösterdik. E, bize verilen ikincil e, pozisyonumuzu e, yadırgamadan e, uyumlu bir şekilde biz e, seçim çalışması yaptık. Ancak başarılı olamadık. E, şimdi e, aradan üç yıl geçti. Yerel seçimlere e, daha iki yıl var. E, bu yaşadıklarımız e, ve geçmişe e, dönüp de e, yaşadıklarımızdan çıkardığımız bir şey var. E, bir kere erkenden isim açıklamak çok doğru değil ama e, ben şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Artık e, ittifak devam edecek gibi duruyor. Ederse e, artık e, yerel seçimlerde belediye başkan adayı çıkarma sırası Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Bu hem tabanın ekseriyetinin Cumhuriyet Halk Partili olmasıyla da alakalı daha rasyonel bir yaklaşım, daha gerçekçi bir yaklaşım. Bir başka noktada Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde Belediye başkanı olay, olay, olabilecek, o sorumluluğu, o makamın gereğini yerine getirebilecek onlarca isim var. Ee, Yenişehirliler zaten bu isimlerin farkındalar. Ben tek tek saymayı da doğru bulmuyorum. Ee, bunu bu şekilde e, söylemek lazım. E, benim düşüncem bu. O tarihlerde biz hala görevimizin başında e, devam ediyor olursak e, düşüncelerimiz gene aynı olacak. E, genel merkezimize, e, il yöneticilerimize Yenişehir'deki e, düşüncemizi, Yenişehir'in ihtiyaçlarının ne olduğunu, aday belirleme sürecinin ve kimden, hangi ortaktan e, isimlerin ortaya konulması gerektiği e, noktasında düşüncelerimizi paylaşacağız diye cevaplamış olayım, evet.
Baktığımız zaman iki bin on dokuz e, seçimlerinden sonra, Mart ayından sonra İYİ Parti ile de çalışmalarınız devam ediyor. Yine merak edilen bir soru, sahada olsun, gerekse toplantılarda olsun. Bu birliktelik sadece seçime kadar mıydı efendim? Seçimden sonra da bu birliktelik devam ediyor mu? Gerek saha bazında gerek diğer çalışmalarda.
Şimdi e, ittifak devam e, ediyor. E, en azından genel merkez e, düzeyinde e, devam ediyor. Biz de yerelde bu görüntüye, bu birlikteliğe aykırı düşmeyecek e, görüntü içerisinde, sağduyu içerisinde olmaya gayret ediyoruz. Yüzde yüz uyum var mı diye siz sormadınız, ben sorayım ama hiçbir şey yüzde yüz e, olma ihtimali yok. Özellikle siyasi arenada. E, mümkün olduğu kadar, e, olması gerektiği kadar e, sağduyudan uzaklaşmadan bu birlikteliği götürmeye çalışıyoruz. Ama şu düşüyor, şöyle bir sorumluluğumuz var. Bizler e, temsil ettiğimiz kurumların e, önemini bilen insanlarız. Dolayısıyla isimlerin, e, şahsiyetlerin bu kurumların önüne geçmesini, isimlerin kurumun isminin önüne geçmesini de doğru bulmuyoruz. E, bir de şu var, etik, siyasi etik, e, ahlak sadece siyasette değil, hayatın her alanında çok e, önemli bir e, olgu. E, belki de memlekette, e, ülkemizde yaşanan sorunların e, belki de ana kaynağı e, ahlaksızlık diyeyim. Biraz amiyane oldu belki ama etikten, etik değerlerden uzaklaşmak e, bütün sorunların ana kaynağı. Dolayısıyla her şeyi, e, birlikteliği de, e, ittifakı da e, siyasi etik üzerine temellendirmek e, doğru. E, bizler açısından da, vatandaşların, şehrin, ülkenin ihtiyaçları açısından da e, bu doğru diye düşünüyorum.
Başkanım güzel bir tespit yaptınız. Yavaş yavaş bize ayrılan sürenin sonuna geliyoruz efendim. Gerek siyasi partilere, gerekse teşkilatlara bir mesajınız var mı efendim?
Şunu söylemek lazım. Biz e, Yenişehir özelinde hepimiz e, sabah kalktığımızda aynı fırından ekmeğimizi alıyoruz. Hastalandığımızda aynı doktora muayene oluyoruz. Aynı dili konuşuyoruz. E, aynı Allah'a inanıyoruz. E, dolayısıyla birbirimizi özellikle dünyanın içinde bulunduğu sorunları da dikkate alırsak birbirimizi kucaklamaktan başka, birbirimizi sevmekten başka yapabileceğimiz e, sorunları aşmak adına özellikle birlik, e, beraberlik e, içerisinde olmaktan başka şansımız yok. E, onlara da aynı zamanda çağrı olsun, e, kavgayla e, bir yerlere varılamadığını geçmişte de yaşadık. E, çok bedeller de ödendi. E, bu defa bunu denemek lazım. E, kavga bir yere götürmüyor. Kavga eden iki tarafta kaybediyor.
Başkanım gerçekten tebrik ediyorum. Tüm Türkiye'ye örnek olacak bir mesaj verdiniz. Efendim bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Ee, başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. E, bu fırsatı verdiğiniz için ayrıca hem kurumunuza hem size teşekkür ediyorum. E, vatandaşlarımıza da e, hayırlı Ramazanlar e, ve iyi bir e, hayırlı e, Ramazan bayramı diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Yenişehir İlçe Başkanı Ahmet Köse ile birlikteydik. Sayın Köse gerçekten çok önemli bir mesaj verdi. Aynı yerlerde geziyoruz, aynı havayı soluyoruz. Birbirimize karşı daha saygılı olalım, kavgacı olmayalım dedi. Türkiye'ye örnek olması gereken bir mesajı Line T V ekranlarından iletti. Yine Sayın Köse Yenişehir ve köylerinde belirlediği sorunları bizlere iletti. Baktığımızda yine kamuoyunun en çok merak ettiği sorulardan birini kendisine sorduk. Geçtiğimiz iki bin on dokuz yerel mart seçimlerinde yapılan Millet İttifakı kapsamında İYİ Parti'nin adayının seçimlere girdiğini, önümüzdeki seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayının olmasını gerektirdiğini vurguladı. Kendilerine vermiş olduğu değerli bilgilerden dolayı teşekkür ediyoruz. Sözü tekrar merkeze bırakıyoruz.